Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün S2G'ye katılıyorum. Gün 1'i çektim. Gün 1 deneme bu. Şimdi Eyüp de çekecek. Eyüp'ü bekliyoruz. Evet arkadaşlar, başladık biz de. Şu an ikimiz de video çekiyoruz. Ve ayrı, ayrı takımlardayız Eyüp, haberin olsun. Eyüp. Güzel vuruş, bravo. Arkadaşlar S2G'ye katılmaya çalışıyorum. Barış'ı falan etkilerseniz arkadaşlar seviniriz. Biraz elim ısınık olmadığı için, daha yeni geldiğim için ve şu an hiç elim ısınık değil. Biraz kötüyüm ama yine de yapacağız bir şeyler. <coughs> Cidden şu an elim hiç ısınık değil. Ama bir saniye, biraz ses açacağım şeyde.
Onu da aldım.
Kanka ya, bu ne, elim şu an hiç ısınık değil.
I need a weapon.
Arkadaşlar buradan geliyor.
Ben buradan geliyor. Mermim bitti.
Ben bekle ben diğer maç kendi telefon internetimi bağlayacağım. Halamların internet kasıyor da. Arkadaşlar biraz kötü kayıt olursa özür dilerim. Birazdan telefonla bağlayacağım. <coughs> Aa, arkadaşlar birkaç aydır ortada yoktum, gözükmüyordum. Okul sınavlarında ilgileniyordum. Arkadaşlar Hamza da öyle birkaç aydır yokuz etrafta. Ama artık başladık, geri başladık oyuna. Ben başlıyorum ya. Benim bir kulaklık benim ses kasmam yok. Lan bu ne? Sen burada mıydın?
Her yerdeyim.
Aa, benim internet ölüyor. 677 yemez. Bekle, interneti değiştiriyorum ben. Beni vurmasan az.
Takım arkadaş vuruyor.
Vurma lan çocuğu.
He şimdi oldu ya, 28 MS. 28 MS şimdi gel.
<coughs>
Arkadaşlar yeni hassasiyet yaptım ben. Haftaya da yeni hassasiyetimi paylaşacağım.
Ya bu ne ya? Arkadaşlar cidden yorumlara Barış C'yi etiketleyin. Ha DBS kullanma ya. <coughs> Biraz da kendimi DBS'e seviyorum. S2C ekibi.
Ya bu ne, bir vuramadım.
I need a weapon.
Abi arkalamayın ya. Buradan geliyor. Canım girdi bu ara. Birkaç tane daha olsa iki kesecektim.
Güzel.
Bu sonra ben bir yere gidiyorum. Gel.
Evet arkadaşlar biz bunu orada her gün yapacağız.
Arkadaşlar yorumlarda da oynayışımızı puanlarsanız iyi olur.
Eyüp şimdi şeye geçelim mi? M4'te vuruş yapalım mı? Birbirimize.
Yok yok kanka, ben çıkacağım zaten birazdan.
Oğlum işte şimdi onu yapalım diyorum. O daha iyi olur.
Kanka yok. Ben çıkacağım çıkacağım.
Tamam ben ona geçiyorum.
Çıkacağım bu maçtan sonra.
Tamam ben ona geçiyorum, hadi bay bay. Tak konuşuyoruz burada. Evet arkadaşlar şimdi 2 ve 2 garajı bıraktım. Şimdi sizlere M4'te vuruş çekeceğim. S2G inşallah görüyorum.
Evet, ben Espri'nin kendi haritasını yapıyorum şimdi.
Bu vuruşları S2G'yi görürse çok iyi olur.
Ben kayıtta mıyım lan?
<coughs> Hadi arkadaşlar. Hile mi var? Oo, adam hile açtı. Adam hileyi açtı.
Ben yemedim göre.
Hileli mod.
Yemediğine göre yemişsin sen. Ne? Sen yemediğine göre yemişsin.
Benim şey bir şey oldu bekle.
Ya bu hileli mod arkadaşlar. 2 dakika bekleyin.
He hocam.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Hazır hocam.
Pompalı bu arada oynuyorum arkadaşlar. S2G ile pompalı da %100 gelir bak. Ben 5 pompalıyı bayağı iyi oynuyorum. Ama bu adam da bayağı iyi oynuyor. Adam uzaktan pompalı vuruyor. Benim bir güzel bombalarım da vardır mesela, izleyin ikisini uçuracağım. Öyle artık kanka. Kaç kişi giriyorsunuz bir adama ya? <coughs>
Ben bir de elimi ısındırmak
Aldım sana 2v1 kardeş. Buradan gelecek.
Benim üçte bir kayıtlara bir şey oluyor. Kayıtı açıyorum. Benim de kayıt kapanmıyor.
Telefondan çek kendini. Yüzünü göstermeye izin veriyorlar mı halen?
Ya verirler de uğraşamam.
Ben S12K 1v1 oynayacağım.
Abi kaç ve kaç atıyorsunuz ya?
Tamam çık beraber atar.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir el daha geçiyoruz gitti.
Evet arkadaşlar, ben Eyüp. Arkadaşımla beraber S2C Akademi'ye girmeye çalışıyoruz. Lütfen S2C Kalse ile S2C Barışçı'yı ekleyin. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, bana da etiketleyin. Arkadaşlar şimdi Eyüp'le bir el daha attık. Bu el son elimiz arkadaşlar. İyi seyirler, izleyin. Evet arkadaşlar, bu el 1v1 bu arada. Eyüp.
Hı.
Bu 1v1.
Ah be.
Bravo.
Arkadaşlar ben beşli pompalı oynayamıyorum çok iyi. Ben de beşli pompalı hiç yok ya.
<clears throat> Ben iyi oynuyorum arkadaşlar pompalıyı, 5 pompalıyı.
S12K. Benim S12K işim.
Bravo Eyüp. Var ya orada öldü sandım, bıraktım ha.
Ya abi.
Güzel bir vuruş daha gelirse. Ah be, bravo.
Havası neyse. Benim de yok beşli pompalı hiç ya.
Bende bayağı var.
Ben sana 500 metreden deniyorum ya.
Bak yerimde duruyorum, sen vur diye vuramadın onu da ya.
Benim sakatım ben. Kolum sakat. Benim oğlum sakattı. Lan 7. Yumruk atardım da atmayacağım. Abi ben 500 metreden denedim az önce.
Benim bu mermiye ne oluyor? Benim mermi toz oluyor.
Tamam arkadaşlar, bebekleri biraz sıkı dövelim demektir.
Evet. Arkadaşlar benim kolum yok gibi duruyor. Kolum vardı da kolum yanıma.
Bir saniye bekle. Tamam gel. Bravosun.
Canım ben göremiyorum. Canım ben göremiyordum.
Yedi biraz.
Abi bu ne ya?
Arkadaşlar az önceki vuruş güzel diyenler isimler S2G etiketlesinler lütfen diyorum ben.
Kapı engelliyor beni.
Öyle. Arkadaşlar öyle bir gittim ki pompayla bile çok kalk yapıyorum.
Uf. Benim yok arkadaş.
<coughs> Eyüp gel kapanış yapak.
Abi. Yok.
Ben kapanış yapacağım. Gel sana burada kapanış yapayım.
Gel bari benim kapanışı oturarak yan yana yapak gel. Gel senin oraya. Gel.
Dursana az. Az dur. Bak bomba yaptım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın. S2G'yi etiketlemeyi unutmayın. Gün bir deneme bitmiştir. Bay bay. Patladık.